Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin 9. bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. 9. bölüme dair ilk görüntülerini ve ipuçlarını daha önceki videomda yayınladım. Kanalımdan bulabilirsiniz. Diziyle ilgili her şey kanalımda. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Başrollerini Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal oynuyor. Bu dizi herkes tarafından çok seviliyor. Her hafta reytinglerde birinci. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.